Bismillah dedin mi?
Dedim o.
Dedin. Kayıtta mıyız?
Evet.
Kayıttayız. Şu duman geliyor mu?
Göreyim mi?
Şu an görükmüyor. Tamam. O zaman başlayalım konuşmaya. Merhaba. <clears throat> Merhaba. Ben Emre Güven. Ee, bugünkü konumuz, başlığımız fotoğraf. Fotoğraf. Fotoğrafın ilk başlığı ne? Fotoğraf nedir mi?
Aynen.
Fotoğraf. Fotoğraf bir anın ölümsüzleştirilmesidir. Bir anın o an dışında da görülebilir, e, hatırlanabilir, belgelenebilir örneğidir. Bir anı unutmak istemediğinizde o anı belgelendirirsiniz. Ona fotoğraf denir. Fotoğrafta kompozisyon, fotoğrafta renk, fotoğrafta hikaye, fotoğrafta kendi içinde bir disiplin aranır. Ee, bu disiplin çeşitli sayıların birbiriyle uyumlanmasını, e, doğru ışığın doğru yerde, doğru hedefe, doğru amaca hizmet etmesi gerekir. Detayları e, takibinde paylaşırız. Fotoğraf nedir anlaşıldı mı? Fotoğraf neymiş? Bir anın ölümsüzleştirilmesi, hikayeleştirilmesi, e, zaman dışında e, belli zamanlarda da görünebilir kılınması.
Leştirilmez. Hikayeleştirilmez.
Bir anın aslında zaman aşımına uğraması, zamanı aşması. Bir an, anımızı, bir hikayemizi, bir resmi, bir manzarayı, bir kişiyi, bir hali, bir anı ölümsüzleştirmek, zamanın dışına çıkarabilmek. Teşekkür ederim. Başka?
Tamam. Şimdi şeye geçiyoruz. Kompozisyon. Bir fotoğraf ana başlığımızdı. Fotoğraf nedir ana başlığımız?
Evet.
Konuştuk. Şu an kompozisyon. Kompozisyon.
Kompozisyon. Kompozisyonda ne olur? Giriş, gelişme, sonuç, bir hikaye, bir anlatı, bir dil, bir dert olur. Bir haber olur, bir değer olur, bir kaide olur. Bu kompozisyon olur. Bu kimi zaman e, bir motif, kimi zaman bir doku, kimi zaman zamanın doğada yarattığı e, değişim, gelişim, bilinç olur, ayet olur.
Ee, kimi haller, kimi durumlar, kimi haberler, kimi görünmesi gerekenler, kimi bilinmesi gerekenler resm olur, fotoğraf olur. İşte bunların hepsi kompozisyon olur. Kompozisyonda ne, ne aranır? Kendi içinde bir disiplin aranır. Kendine has, kendine özgü. Kimi zaman reel rengi ararken, kimi zaman hayallerimizin, rüyalarımızın renkleri olabilir o fotoğrafta. Fotoğrafçı e, bir anı fotoğraflarken var olan anın e, bir anlık rengine aldanmayabilir. Farklı renklendirebilir, farklı renkler seçebilir. Farklı detaylar ön plana çıkarabilir. Yani bir fotoğrafınız mavi de olabilir, sarı da olabilir, yeşil de olabilir, kırmızı da olabilir. Ama fotoğrafınız kendi içinde bir disipline sahip olmalıdır. Anlatmak istediğini anlatabilmeli. Anlattı, anlatmak istediği oranda anlatabilmeli. Heh.
Bir tekrar abi orayı anlatmaz.
Anlatmak istediği oranda anlatabilir. Ee, kimi zaman bu çok net anlaşılsın isteyebiliriz. Kimi zaman bu zor anlaşılsın isteyebiliriz. Bu fotoğrafçının tercihine kalmıştır. Fotoğrafçı nasıl olunur? Ona mı geçiyoruz? Neye geçiyoruz şimdi?
Işık.
Işık. Fotoğrafta olmazsa olmaz ışık. Işık olmazsa fotoğraf olmaz. Azıcık da olsa, mum ışığı da olsa bir ışık olması lazım. Güneş olması lazım. En güzel fotoğraflar güneşli fotoğraflardır. Güneşin ana ışık, ana kaynak olduğu fotoğraflardır. Bunlar hangi zamanlardır? Bunlar gün doğumu ve gün batımıdır. Bunlar sabahın ilk ışıklarıyla ikindi vaktinden gün batımına kadar olan süredir ki e, güneş en güzel zamanlarını bu iki zaman diliminde verir. En güzel ışık kaynağı güneştir ve güneşin bu saatleridir. Öğlen sıcağında fotoğraf çekebilirsiniz, evet, ama fotoğrafınızda e, bir gölge, bir derinlik, bir kontrast, bir renk, bir canlılık arıyorsanız öğlen ışıklarında e, dik gelen ışıklarda ki çekeceğiniz her neyse bu dış cephe ise dış cephenin yanmasına, parlamasına, patlamasına sebep olur. Bunun için öyle e, yaldır yaldır güneş varken fotoğraf çekilmez ki bu fotoğrafçı için de zararlıdır. E, öğle saatlerinde güneş ışınlarını olabildiğince sert ve dik almamaya çalışın.
E, o saatlerin de fotoğrafları vardır. Kimi mekan vardır ki e, tam dik açıyla güneşi görebileceği zamanda, anda doğru fotoğrafı verir. O kendi iç disiplini gereğidir. O o zaman çekilebilir, o istisnadır. Ancak e, güzel renklerde, güzel derinlikte, güzel kontrastlarda fotoğraf çekmek istiyorsanız e, günün ilk ışıklarını veya e, ikindi ile akşam e, vaktini değerlendirebilirsiniz ışık için. Bu açık alan için söylediklerim. Kapalı alanda da e, çektiğiniz objeyi, nesneyi, kişiyi, şeyi neyse bunu öncelikle aydınlat, aydınlatmak için ana ışık kaynaklarına ihtiyacınız var. Bunlar çift yönlü olabilir, tek yönlü olabilir, e, çift destekli olabilir, üç destekli olabilir. E, elinizdeki ışık adedine bakar. Paraflaş kullanıyorsanız doğru paraflaş sistemi için aslında e, temelde üç ışık olursa doğru, dolgun, sağlıklı bir fotoğraf elde edebilirsiniz. iki olursa yine elde edebilirsiniz. Tek olursa yine elde edebilirsiniz ama e, belli şeylerden, belli kazanımlardan feragat etmek durumundasınız. Ya da belli bir oranda ek mesai sarf etmek zorundasınız ki tek paraflaşla çektiğiniz işi üç paraflaşla çekmişçesine e, gösterebilmek için. O derinliği, o ışığı, dengeyi bulabilmek için. Devamlı ışık kaynakları var, paraflaşlar var. Paraflaşlarda üç tane olabilir, iki tane olabilir, tek paraflaş da olabilir, tepe üstü flaş da olabilir. Çekim yapabilirsiniz. Bu içeride de dışarıda da size önemli bir kazanım sağlayacaktır, evet. Ama bu paraflaşların önüne muhakkak softbox'lar, ışık dağıtıcılar, ışık yumuşatıcılar kullanınız. Çıplak bir paraflaş, çıplak bir paraflaş e, almak istediğiniz renkleri öldürecektir. Eğer renklere düşkünseniz muhtemelen paraflaş kullanmak istemiyorsunuzdur. Ama paraflaş kullanırsanız da bunu dengeli ve uygun renk ısısında e, ortaya koyarsanız e, yine istediğiniz renkleri, doğru renkleri alabilirsiniz. E, paraflaşların dengeleri, ayarları vardır. Şiddetliklerini, softlarını, softluklarını ayarlayabilirsiniz. E, Daha orta düzey e, kayıtlarda, çekimlerde ise günümüzdeki aynasız makineler, dijital e, donanım sayesinde devamlı ışıklarla çalışmak çok daha kolaylaştı, çok daha rahatlaştı. En azından doğru e, renk ısısında e, gerçek reel videoları da, renkte videoları da edinebiliyoruz artık. Mesleğe, evet, söyle.
Işık konusunu kapatalım abi ama şöyle ışık konusunu bir başka videoda daha detaylı derinleyeceğiz, derinlendireceğiz diye yani daha detaylı bir şey yapalım ona ayrı abi.
Evet. Tamam. Tamam. Işıktan bu kadar bahsedelim. Işık konusunda daha detaylı bir video, bir başlık açarız. Işık önemli. Işık olmazsa doğru fotoğraf olmaz. Güzel fotoğraf olmaz. Güzel fotoğraf olması için ışık şart abi. Saygılar.
Evet. Pozlama şimdi abi.
Pozlama. Şimdi bu pozlama fotoğraf için farklı algılanır, video için farklı algılanır. Fotoğrafta elde çekim yapıyorsanız ve çektiğiniz nesne hareket edebilir, kımıldayabilir bir pozisyonda ise size yüz yirmi beş shutter'ın altına inmemeyi öneriyorum. Her ne ortamda olursanız olun. Ha, dışarıdasınız, yaldır yaldır gün ışığı var. O zaman dayanın abiler, yüz altmış shutter'a, iki yüz, üç yüz dengeleyebilecek, dengeleyebilecek rakamı size hangisi veriyorsa. Ee, burada shutter'ı bağlayan şey aslında I S O değeridir ve diyafram değeridir. Eğer diyafram az bir ışıkla, e, yakın bir obje, yakın bir alan kayıt altına alıyorsanız diyaframınızın çok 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 kısık olmasına ya da sayısal değerinin yüksek olmasına gerek yok. Yani beş altı diyafram da işinizi görebilir, yedi diyafram da işinizi görebilir. Bu maksimum hassasiyette on bir diyafram da işinizi görebilir. Ee, bu aralığı koruyursa, korursanız çektiğiniz nesnede, objede, kişide, şeyde netlik görebilirsiniz. Hmm, bu diyafram değerini verdikten sonra, bu aralığı korumaya özen gösterdikten sonra I S O aralığınız, I S O değeriniz ne kadar düşükse çektiğiniz görüntü o kadar kalitelidir. Bazen iki yüz, bazen dört yüz, bazen karanlık ortamlarda bin altı yüz, üç bin iki yüze kadar I S O değeriyle oynuyoruz. Burada eğer makinenizin, e, kullandığınız donanımın kumlanma giderici özelliği varsa muhakkak kullanın. Çünkü üç bin, üç bin iki yüz I S O'lardan sonra kumlanma yani Allah'ın emri ol-, olur yani muhtemelen olur.
E, kumlanma da bizim görselimizde e, hani tercih edersek evet güzel durabilir ama tercih değilse o fotoğrafta, o disiplinde sizi rahatsız edecektir. I S O değerinin çok yükseklere çıkmasına izin vermeyin. Dediğim gibi en kaliteli fotoğraf e, I S O değeri düşük fotoğraf. Yani yüz A S A, ancak bu yüz A S A'nın e, ışığa duyarlılığı, ışığa duygu, doygunluğu en keskin, en net, en e, göze yakın, insan gözüne yakın görsele ulaşmanıza imkan sağlar. Ha I S O'yu iki yüzde kullanıyorum, evet kullanıyorum. dört yüzde kullanıyorum, evet kullanıyorum. Gerektiği yerde, gerektiği ortamlarda. Ancak e, bin altı yüzün üstüne çıkmayı e, zorunlu değilsem tercih etmiyorum. Kesinlikle tercih etmiyorum. Çünkü e, her görselin e, keskin olması, güzel olması, parlak olması, görünür olması aladır. E, yaptığın işe göre de değişir. Ha sen e, bir işi satma kaygın yoktur. E, maddi bir kaygın yoktur. Tamamen eğlenmek için, denemek için farklı I S O aralıkları deneyip sonuçlarını görebilirsin. Deneysel çalışmalarda da çok güzel sonuçlar çıktığı oluyor. Olmuyor değil. Yani bizde olmaz diye bir şey olmaz. Ama her malın alıcısı farklıdır abi. Saygılar sunarım.
Odak, fokus ve derinlik.
Odak, fokus ve derinlik. Abi e, neyi çekiyorsun? Bu çok önemli değil mi? Şimdi çektiğin şey eğer tercihin onun net olmasıysa ve netlik sağlayamıyorsan bu belirlediğin aralıklarda kullandığın matematikte e, bir problem var demektir. Şimdi otomatik makineler kullanıyoruz hepimiz. Cep telefonunda da ne bileyim e, aynasız makinalarda da hani netlik yüze fokuslanmış, yüze ayarlanmış ya da belirli bir noktaya ayarlanmış. Orası net olacak. Ama bu aralık eğer genişlerse ki netlik istediğin alan eğer derinlik kazanırsa burada diyafram ayarını işte yükselteceksin. Yani diyaframını kısacaksın ve sayısal olarak yükselteceksin. beş altı diyafram sana yetmeyebilir. yedi, sekiz, dokuz, on bir. Yani bazı ürün çekimlerinde Ya da mekan çekimlerinde komple bir derin alanın net olmasını istiyor. Abi o zaman diyaframı yirmi dörde otuz ikilere çekeceksin, çekebileceksin. O zaman o netliği sağlayabilirsin ki geniş alan çekimlerinde, manzara çekimlerinde, güneşli ortamlarda, açık havada bu problem değil. Tabii ki o güzel, güçlü ışık altında hani yirmi dört diyaframlara, yirmi iki diyaframlara çıkabilirsin çok rahat. Ama bu kapalı ortamda uzun, derin bir alanın genişliğini, netliğini istiyorsan o zaman çok güçlü bir ışığa sahip olman lazım. Işık gerekir yani. Yüksek diyafram ışık demektir. Netlik demektir. Bazen net olmamasını isteriz. Çektiğimiz nesne e, ortada, e, önünde bir amors ürün, e, background'ı, fonu flu, öndeki nesne flu, ortadaki nesneyi net çekmek isteriz. Ya da ortadaki kişileri, şahısları, şeyleri neyse. E, o zaman da yine diyafram aralığımızı küçük değer tutmalıyız. Ve netlik alanının çekmek istediğimiz, net olarak görünmesini istediğimiz alanın üzerinde olduğundan emin olmalıyız. Bu durumda background'umuz hafif flu, öndeki amors nesnemiz flu ama çekmek istediğimiz orta alan netliğini korur, bir şekilde güzel bir fotoğraf verebilir. Bu düğün fotoğrafçılığında daha çok tercih edilir. Hani background çok net olmasın da böyle bir hafif tatlı flu olsun. İşte kusurlar pek fazla görünmesin. Ee, ama nerede olduğu da algılansın. O zaman işte o yüksek diyafram değerlerinden e, uzak duracaksın. Çok fazla bir yüksek diyaframa ihtiyacın yok. Diyaframı sayısal olarak düşüreceksin. Netliğini orta alana vereceksin. Ve background'ı, fonu hafif tatlı flu fotoğraflar elde edebileceksin. Odağını iyi belirlemen lazım. Her ne çekiyorsan odak, netlik orada olması lazım. Işık dengesi orada olması lazım. Ya ben bir şey çekiyorum ama background'ı işte pencere, pencerede patlıyor. Abi çekmek istediğin şey önde oturan amca, teyze ya da insan ise o onun ışığı düzgün olacak. Hani bu senin tercihin değilse o, onu karanlık pencereyi normal ışıkta görmeyeceksin. Amca normal ışıkta, pencere patlak ışıkta olacak. Ee, ki amcayı kurtarabilirsin. Ya da e, R A W çekiyorsan ki R A W görüntüyü daha sonradan işleyebilirsin. O zaman karanlık göründüğüne üzülme. Çünkü karanlıkları aydınlatabilirsin. Ancak patlayan, yanan resimleri, fotoğrafları, yerleri e, kurtaramazsın. Yani fotoğrafı yakma. Hiçbir şeyi patlatma, pencereler, background dahil. O fotoğrafı kurtarabilirsin.
Ama patlatıp yakarsan bir fotoğrafta orayı kaybettin, artık orayı kurtaramazsın. Karanlık görünebilir. Kurtarılamayacak kadar karanlık görünebilir. Kurtarırsın. Bu RAW kayıt. Merak etme. Kumlanma artar. Onu da giderirsin. Hikayeyi yakalarsın. Korkma. Yeter ki fotoğrafta herhangi bir şeyi yakma. Yakma. Ama telefonla çekiyorsun. Background patlak. Ön taraf, yani kimi telefonda ön alan kamerası ayrı, arka alan kamerası ayrı. Ön alanın ışık yoğunluğu ve değerleri dengesi neyse onu koruyor. Arka alanın ışık dengesi neyse onu koruyor. Ve o iki fotoğrafı birleştirerek sana temiz bir sonuç veriyor. Ne ön karanlık ne arka patlak. Sen fotoğrafta da bunu elde edebilirsin, korkma. Yeter ki fotoğrafı yakma. Odak, netlik. E, netlik farklı artık ayarları var. Yüze netleme var, göze netleme var. Seçtiğim alanı netleme var, bölgeyi netleme var, noktayı var. Bu değerlere göre çekmek istediğiniz nesneye göre e, en uygununu belirleyeceksiniz, çekeceksiniz. Ha, illa bu budur. Abi fotoğrafa göre değişir. Ne çekiyorsun, nereden çekiyorsun, nereden bakıyorsun? Her fotoğrafta bu ayar değişir. Yani birini kullansak hepsine aynısını yapıştırsak geçsek, e sen bilirsin. Odak nokta değerini seç. O nokta nereye bakıyorsa orası net olur. Geri kalan flu olur. Diyafram ayarın sayısal değerini yüksek, diyaframın kısıksa o zaman baktığın her yer net olur. Ama objektifin iki sekiz ya da bir sekiz, sen de bir sekiz netlikle bakıyorsan net görebileceğin alan bir koridorda, bir derinlikte çok az bir alan olur. Diyafram sayısal değeri ne kadar artarsa gözleriniz fotoğraf o kadar keskini görür. O kadar derini görür, o kadar net görür. Ne kadar uzak olursa olsun. Ama bir obje yakınsa o kadar derin bir, o kadar yüksek bir diyaframa da ihtiyacınız yoktur. Shutter'ı konuştuk. Shutter'da da hareketliyseniz yüz yirmi beş shutter'ın altına inmeyin. Elde çekiyorsanız yüz yirmi beş shutter'ın altına inmeyin. Gece çekiyorsanız ve tripodda çekim yapıyorsanız, yani sabit olacağınız kesin ise uzun pozlamalar ile ışık oyunları yapabilirsiniz. Güzel bir cadde çekimi yapabilirsiniz. Uzun pozlamalarla. Size çok alternatif çıkacaktır.
Sayısal olarak deneyin. Önce elli shutter'da deneyin. Ondan sonra yirmi beş shutter'da deneyin. otuz shutter'da deneyin. on shutter'da deneyin. sekiz shutter'da deneyin. Saniyenin ne bileyim işte bir saniye boyunca pozlama yapılabilecek modda çekim yapmaya kalkın. Görün bakın size ne alternatif neler çıkıyor. Nasıl oyunlar sergiliyor. Fotoğraf makinesi neler verebiliyor görürsünüz. Saygılar.
Renk ve tonlama.
Renk ve tonlama. Abi renkte, fotoğrafta renk çok çeşitlidir ama iki temel renk vardır. Biri mavi, biri sarı. Biri de bunların ortası. Ben bu ortasını çok severim. Yani kırmızı sarı mı desen yok. Mavi yeşil mi desen yok. Ya bunların ortası var. Beyaz. Beyaz fotoğraf çok güzeldir. Siyah beyaz fotoğrafa hayranım. Siyah ağırlıklı fotoğrafı da severim. Beyaz ağırlıklı fotoğrafı da severim. Ama tercihe göre değişir. Ne çektiğinize göre değişir. Bir ürün fotoğrafı çekiyorsanız bu beş bin beş yüz ile beş bin yedi yüz arasında olmalıdır. Yani beş bin beş yüz, beş bin altı yüz, beş bin yedi yüz renk ısısını aşmamalıdır ya da düşmemelidir. beş bin beş yüzün altına inmeyin abi. Ürün fotoğrafı çekiyorsanız. Niye? Doğru, reel, gerçekçi re-, rengini kaybedebilirsiniz beş bin beş yüzün altına düşerseniz. beş bin yedi yüzün üstüne de çıkmayın abi. Neden? Çünkü beş bin yedi yüzün üstünde de o rengi kaybedersiniz. Bunların ortası beş bin altı yüz, alt baş-, basamağı beş bin beş yüz, üst basamağı beş bin yedi yüz Kelvin'dir. Bunları korumaya özen gösterin. Teşekkür ederim. Başka?
Konu ve anlatım.
Konu ve anlatım. Ya her şey konu olabilir. Kişiden kişiye değişir. Bir fotoğraf çektiniz. Bu sizin için çok güzel. Genel kitle bu fotoğrafı beğenmiyor diye ya da burun kıvırıyor diye bu fotoğraf kötü bir fotoğraf olmaz. Herkes bunu alkışladı. Oo şahane falan. Ya bu kısa bir aralıkta olduğu için uzun vadede ya bu da değerli bir şey olmayabilir. Yani değerini zamanla kaybedebilir. Buna da üzülünmez. Önemli olan şey sizin o fotoğrafa yüklediğiniz hikayedir. Ya da verdiğiniz emektir. Zamandır. Yüklediğiniz manadır, anlamdır. Yani o fotoğrafı fotoğraf eden sizsiniz abi. Sizin yüklediğiniz değer, sizin yüklediğiniz hikaye, sizin bilinciniz, sizin ruhunuz. Sizin ruhunuzdan bir damla gibidir o fotoğraf. Niye? Sizden süzülmüştür. Siz açığa çıkardınız onu. Siz yarattınız, var ettiniz.
Onun için sizi yansıtır. Ve bu kimsenin onayına, sövgüsüne ya da övgüsüne layık olmayabilir. Bunun bir önemi yoktur. Sizin için önemi varsa bitmiştir. Şu şöyle mi olmalı, bu böyle mi olmalı? Ya canınızın istediği gibi olmalı. Çekmek istiyorsanız çekin. Ona bunu beğendirme kaygısından uzak çekin. Bunu yaşamıyorken çekin ki o zaman fotoğraf fotoğraf oluyor aslında. O zaman gerçek değerini, gerçek derinliğine sahip oluyor biliyor. Ee, fotoğrafta ruh olmalı. Fotoğrafın hikayesi olmalı. Fotoğrafın derdi olmalı. Fotoğrafın faydası olmalı. Fotoğrafın ne bileyim yani barındıracağı bir kelime, bir hikaye, bir derinlik, bir mana, bir değer, derdi olmalı. Bence öyle. Yani biz ürün fotoğrafı çekerken derdimiz o ürünün satması. Yani derdi olduğu için o ürün bizim karşımızda. Ne derdi? Abi ticaret. Üretiyoruz biz bunu. Bundan geçiniyoruz. Rızkımızı bundan çıkaracağız inşallah. Eyvallah, biz buna destek oluruz. Yardımcı oluruz. Bizim bir mekanımız var. Göstermek, tanıtmak istiyoruz. Gidiyoruz, fotoğrafını çekiyoruz. Mekanı gösteriyoruz. Atıyoruz Google'a, sosyal medya hesaplarına. O bir bakıyorsun otuz bin kişi görmüş, altmış bin kişi görmüş, yüz bin kişi görmüş, beğenmiş. Diyorum, tamam ya, çektiğim fotoğraf işte işe yaradı. Adamın rızık kapısı açıldı. Görünür oldu, tanınır oldu, bilinir oldu. Artık her yerde, her an görünebilir bir mekan oldu. E bunu herkes ister abi. Mekan sahibi ister, ürün sahibi ister, maharet sahibi ister. İşini göstermek istersin değil mi? Biz ne yapıyoruz burada? İşimizi gösteriyoruz değil mi? Ne yaptığımızı, neye göre yaptığımızı, nasıl yaptığımızı anlatıyoruz insanlara, paylaşıyoruz. Hayat paylaşınca güzel. Murat Kaman. Başka?
Başka bitti abi.
Bitti. Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi seyirler, iyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz hangi fotoğraf makinesini ne ölçülerde neden almamız gerekiyor diye fikrimiz olsun, bilgimiz olsun, fotoğraf nedir bilelim öğrenelim diyen arkadaşlarınızla paylaşmayı, fikirlerinizi aşağıda yorum olarak yazmayı, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bitmiştir.